yetmiş dört Bailey.
Bomba! Güm! Ultim hazır. Patrick!
Ultim de var abi.
Spike yerleştirildi.
Yedin de geldi. Aldın kanka.
At şu ultiyi de main'e kaçsınlar vurayım.
Tut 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 tut. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Oh, dört. Eğlenmeye hazır mıyız? Bölge temiz.
Nice. Nice nice.
Yoluma düşman yerde.
Kuvvet işareti kurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dünyama hoş geldiniz.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Bu arada oraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri kaçacak zaten.
İşin
O da güzel.
Bir düşman kaldı.
Şimdi
Spike C'de düştü.
Sahte ışınlanma.
Tek tabanca.
Kanki dönebiliyor mu?
Go back, go back, go back Sova. Go back Sova.
Ultim hazır. Bu iş bende.
Yeah, I'll check. He's here, he's here.
Geri gel.
She took forty.
City.
What's timing?
Yeah, all three city, all three.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan kanka.
Günü kurtardım işte.
Bozulmaz da diyordum ya.
Şöyle ya. Ultim hazır.
Bir C T daha var.
Şurada.
Spike yerinde.
Oraya atabileceğim mi acaba?
B var bir C T, B var bir C T, ikisi de orada.
Ha siktir ya.
Tanımış oraya.
Kanka çalışmıştım da inşallah gider. Çok ince bir line-up var ama. İnşallah gidiyordur.
Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
B'de düşman var.
Dibine.
Gittim acaba?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha gitti amına koyayım.
Molly gitmedi lan galiba.
Gitti.
I will wall the cross and uh...
Duman altı. Hop yukarı.
Kör etme.
Spike yerinde.
Paramparça oldu.
Two, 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 two connect.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Fade, use your ult this round. Use your ult. When they push. Arkam yes.
Yer gök aynağı.
Use your ult, Fade, use your ult.
Gökte ne var? Dibine.
They can't defuse, they can't defuse, they can't defuse. You don't need to peek.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Tamam.
Söyle kardeşim. Tecrübeyi alabilirim.
Dönsene, dönebiliyor musun?
Heaven'da biri. yirmi vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal kanka.
Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözer.
Bir düşman kaldı.
Çantada keklik.
Oradan görüyor.
Tek tabanca.
Helal.
Daha ölmedik gençler.
Brimstone sekiz.
Can you fake B?
Fake B, fake B guys. With Phoenix.
Kanka bekle, bekle. Fade görüş atıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Flash da boşa, çok iyi.
Yok abi abi abi.
Buraya değiştir lan. Yok.
Artta. Önümüzde wall olacak ama aynı anda geçelim, bekle. Bekle. Orada. Orada. bir, iki, üç. I plant A, I plant A, come.
Spike yerinde.
Come here, come here. Benim safe'e geçmem lazım.
Duman atıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
I have lineups, just play for time. Just play for time.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Adamı görmedim bile. Two, two, two. Two, two art for
Duman indi.
Aktif. Kör edecek. İndir. Dikenleri yerleştiriyorum.
Dibine.
Dikenler kırıldı.
Yakala.
You can't defuse.
Bitti gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
G G.
Çok iyi oynadılar.
Tek tabanca.
Ah, the timing is crazy, bro.
Duman indi. Kuvvet işareti
Two A main, three main.
Sıradaki gelsin.
Bitti gitti.
Nice, Brim.
Jett other headshot.
Duman indi. Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Kuvvet işareti.
On double doors.
Duman atıyorum.
Nice one. Can you go side, guys? I have molly.
Double, double, double.
Okay, just play for time.
O adamın molleri var, benim var.
One more. One more. Close to garage, close to garage.
We have three molly.
Duman indi.
Ha, ben açacağım ilk, tamam mı?
Yeah, I'm ready for molly, just...
Guys, all close, all close, bro. Come on.
Açtım ben kanka.
Theo, can you do it?
Don't use nade.
Tüm füzeler ateşlendi.
Dibine.
Biri
One H P.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
G G. He can't defuse.
We have three molly, bro.
Nice one.
Duman atıyorum.
A'da düşman görüldü.
Atıyorum.
Spike A'da düştü. Spike A'da. A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Beşte beş. Tombala. Duman indi. Buraya dikkat. Gökte ne var? Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Bir şey söyleyeyim mi?
İki A var ha.
Kanka B'de tek deadlock var.
B'ye dönün, B'ye dönün,
Ulti atabilirsin bu arada.
Ulti atı görelim.
Side boş kurabilirsin.
Koş koş.
City.
Salak
Kendini tuttu.
Ben de adamın
yüz on. yüz yirmi, yüz yirmi. Evet.
yüz bir
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Market geldi.
Emin misin?
Körüm de var.
City'de adam.
Tam dur.
Bomba atıyorum.
Körledim onu bilerek. Smoke atacağım önüne.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Flash'ım var benim hala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Av başladı.
Dikenler aktif.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Benden sana ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kur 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 koruyorum ben seni, kur.
Düşman var.
Son otuz saniye.
Düşman yerde.
No.
Line-up'a kaçtı.
Duman indi.
Kanka seksen Vice. Bana pikledi.
Dibine.
Bir daha yerler bunu.
Uyum sağlayamayan ölür.
I can't defuse, I'm all in.
Bir düşman kaldı.
Cızbız.
Yakalandım öldü lan, çok iyi şey yaptı. Salak malak ama. Çözmüyor. Hala çözmüyor.
Nice shit.
Arka geldi bir tane.
Sağımda iki tane var. Yakın sağımda iki tane var. Önüme, önümden geçti sanırım.
Al.
Geçme. Oha. Bir tane daha, bir tane daha vuramadım ikinciyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben böyle vermezsem.
Gökte ne var? Dibine.
Bir düşman kaldı.
Yaralamışlar.
Bu seksen yedi.
Ulti açarsa sıkıntı.
Tek tabanca.
Ne gıcık bir adamsın amına koyayım ya.
Bu oyun böyle oynanır oğlum.
Kötüleri vuruyor.
Yemin ediyorum var ya, karşımda olsan yirmi defa sövmüştüm sana ya.
Alın size. Duman indi. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Gökte ne var? Dibine.
One H P Jett.
Drone gidiyor. İkisi sindirildi.
Bir düşman kaldı.
Left side.
Kanka. <laughs> Ya nasıl vurmuyor kanka?